TEKNİKÖĞRETMENİM kanalından selamlar arkadaşlar. Yeni bir kuluçka makinesi videosuyla beraberiz. Öğrencilerimle beraber yaptığımız kuluçka makinesinde yumurtalarda yavru var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Şimdi yavrulara nasıl kontrol ediyoruz ona bakalım. Telefonumuzun flaşını açtık. Şu şekilde bıraktık. Sonrasında şöyle yumurta alıyoruz. Önceden test ettiğimiz yumurtalar. Bakın. Bıraktık, şöyle yakınlaş. Bak yumurtayı bıraktığımızda gayet şeffaf. Parlak. Bunda yavru yok arkadaşlar. Kenara bırakalım. Sonrasında bir tane daha aldım. Bakın. Bu da şeffaf. Yine bunda da yavru yok. Başka bir yumurtayı alıyorum arkadaşlar. Biz öncesinde test ettik. Bakın. Bıraktım. Bakın gördüğünüz iki yumurta arasındaki fark. Arkadaşlar bunda yavru var. Yine bir tane daha alalım. Bunda yavru olduğu için tekrardan bırakıyorum. Şöyle alalım. Bakın bunda da aynı şekilde herhangi bir parlama yok. Bunda da arkadaşlar yavru var. Bu şekilde kuluçkamıza 19 tane, makinemize 19 tane yumurta koyduk. 17 tanesinde yavru var. İkisinde yok. Şu yavru olmayan yumurtayı da kırıp inceleyeceğim bakalım. Şu şekil. Atölyenin ışıklarını açalım gençler. Evet, getir dostum. Şimdi burası. Evet. Ben hemen yapmak isteyen varsa yumurtamız mevcut.
Domates var.
Evet arkadaşlar. Boş yumurta. Evet. Bu da. Şimdi evet bu şekilde yumurtalarımızı test ettik. Bunlarda yavru hiç yok arkadaşlar. Herhangi bir gelişim bozukluğu falan yok. Boş. Geri kalan kısımda sıkıntı yok. Evet. 2021-2022 eğitim öğretim yılının birinci dönemi bitmek üzere. Karne günü arkadaşlar. Civcivimiz çıkacak. Civcivlerimiz 17 tane şu an dolu yumurtamız var. Karne hediyesi olarak öğrencilere dağıtacağız bugün. Civcivlerimiz çıktıktan sonra sabırsızlıkla bekliyoruz. Son 4 gün. Çıkım günde yine videolarımızı atacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.